Çiğ telleri yolda taktım.
O kadar yine ilaç vurduk ki.
Ne?
He?
Midesinde sıkıntı olsa onu da çözmüş olurdu.
<laughs> Yine ye ye.
Vurmadığımız yine kalmadı.
Geldi.
Ne hal oldu ha?
Ay geliyor.
Eh.
Ay yanıma geliyor.
Gelme canım. Hadi git.
Yamaç Bey bu da. Yamaç. Başaltı pehlivanı.
Babi de yapsana. Yine.
Nasıl bir hayvan ya?
Hayret bir şey.
Yem de vermedim ki ot yesin diye gene yok.
Yem yok, karnı da tok şişkin hayvan.
Karnı da şiş görünüyor yine.
Görüyor musun?
Davul gibi.
Bana şişiyor ya, niye şişiyorsun?
Bir şey var bunlar aslında. Karnı.
Midesinde sorun var.
Onun için mi yemiyor kokuyor hayvan yiyemiyor. Karnı şişiyor de yiyemiyor bu.
Ne, ne olabilir? Her şeyin tedavisini yapmış. Bir şey varsa bile çözülür.
Ama ne, nereden, neden oldu acaba? Biz dese, yemden desen yem olmaz. İşte tabii şey yem olur mu? Dana yiyor bunu yedi o yemi.
Bugün bugün yem de vermedim ki.
He. Ama olabilir hayvan da kasapta oluyor diye nereden oluyor değil mi? Hiçbir şey yoktu kasapta.
Baba.
Yok.
E, o çimenleri.
Kapıyı açtım, moral iyi mi? Yukarı gitmez.
Bir şey gaz yapıyor hayvan ama.
Ha?
Bir şey gaz yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum.
He.
Bugün akşam mal sabah verdim ben az bir şey. İki üç hasmine verdim, akşam da vermedim.
Bir gün zaten hiç yapmadı değil mi?
Ha?
İki bir gün yem vermedi.
İki üç günde hiç vermeyendi. Bugün verdim işte. Sabahtan o da iki tasmine verdim.
He.
Baba.
Arpamı dokunuyor.
Karaoğlan.
Arpaya başladım, arpaya iki tas veriyorum.
Yem o zaman. Yem tohumla çünkü orada, orada da yemiştir yemden illa ki.
Dön bakayım oğlum. Ne? Ne?
Da.
Ne?
Evet.
Karnı da karın niye? Hemen şey oldu mu şiş görünüyor.
Evet. Ne olur?
Karnın hayvan.
Baba de yapacak mı?
Yok oğlum ya, ne iş?
Ba yapsana. Yap da.
<laughs> Yine yapacağım.
Belli de yine yap.
Yap da yapamadım.
Yine yapa yapa oldu. Oğlum sana gidiyor ki.
Bir tane yapsa diyorum.
İyi olur değil mi?
Baba.
Ha, yok ki yine şey.
Baba yok muydu?
Gofretinden köpekler at yesinler Yağız.
Yok ki daha oğlum.
Ha?
Gofretinden köpekler at yesinler.
Yok.
Açmamış ki bu.
Aa! Açayım.
Bakıyorlar eline. Bir tane daha at.
O da. Ya.
<laughs> Sen yedin de ki tamam.
Sen yedin ya.
Yok oturma yok, o duruyor güzel.
Sen
Baba ya da onları vereceğim ya.
Karnı oturuyor.
Hayır. Tadı verir mi?
Yersin sabaha kadar yersin, acı, acı tutuyor.
Ama bunda da yağsı yok ki.
Hoş geldin.
İç oğlum ya.
Niye istemiyorsun? Ya bunlar hayvan yiyor.
Ya geliyor yanıma.
Yiyirdi, saman yiyirdi. Ne tabii.